Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İnşallah iyisinizdir. Sizlere elimden geldiğince yol göstermeye çalışıyorum. Amacım akıl vermek değil, gelecekten kesinlikle haber vermek değil. En azından neler olup biteceğini size önceden bildirmek, söylemek, siz de önlemlerinizi ben söyledikten sonra hemen almanız sevgili arkadaşlarım. Hepinizin iyiliğini düşünüyorum. Hepinizin inşallah en kısa sürede o kalbinizden geçirdiği her şey sizleri bulur. Şimdi bugünkü falımız Şubat ayı burç yorumları arkadaşlar. İlk 6 burcumuzla başlayacağım. Daha sonra diğer kalan 6 burcumuzla devam edeceğim. Tarot kartlarımla bakacağım arkadaşlar. Belirleyici tarotlarımızla. Bakalım ilk başta Koç burcumuz arkadaşlar. Boğa, İkizler, Yengeç, Aslan, Başak burçlarını neler bekliyor Şubat ayında? Belirleyici tarotlarımızla bakmaya çalışacağım. Dilim döndüğünce sevgili arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Tabii ki videolarım size hitap ediyorsa beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin sevgili arkadaşlarım. Zil sesinizin tümü kısmını açık tutarsanız videolarımdan otomatikman haberdar olmuş olacaksınız. Bakalım çok güzel bir fal olacak. Neler çıkacak ben de merakla bekliyorum. Uzun bir fal olacak. Çünkü 6 burç olduğu için arkadaşlar. Hadi bakalım. Neler olacak, neler bitecek. Şimdi ilk Koç burcunla başlamak istiyorum. Şubat ayında sizi neler bekliyor? Genel falınızdır arkadaşlar. Genel olarak Şubat ayında sizleri neler beklediğine ilk başta 6 burcumuz, daha sonra diğer 6 burcumuza bakmak istiyorum izniniz olursa. Şimdi ilk 6 burcumuzdan ilk başta olanı Koç burcuyla başlamak istiyorum. Hadi bakalım neler olacak Koç burcuna. Evet. Şimdi sevgili Koç burçları, Şubat ayında istediğiniz bir arabaysa, taşınmaz bir mülkse ve bunun için uzun süreden beri çaba sarf ediyorsanız, ilk başta şunu söyleyeyim, arabaysa eğer araba isteyen kişiler %90'ınız araba olan hedefinize ulaşacaksınız. Anahtar hemen cebinizde görüküyor. Eğer bir ev ise sevgili arkadaşlarım, biraz daha o ev için mücadele etmeniz gerekiyor. Biraz daha. Yani sabır diliyorum. Biraz daha mücadele etmeniz gerekiyor. Tabii ki bir ev değişikliği söz konusu ama bu kira başka bir ev diye düşünüyorum. Semt değişikliği. Ama araba alma niyetinde olan arkadaşlarım, evet Şubat ayında anahtarı cebinizde, bir araba sahibi olacaksınız. İsteyen arkadaşlarım için söylüyorum. Şimdi Sıkıldığınız bazı konular var. Bu konularla alakalı Şubat girdiği andan itibaren çok ferahlayıcı haberler alacaksınız. Çünkü çok dua ediyorsunuz. İşte bir ayı da geride bırakmak üzereyiz neredeyse. Şubat ayında o beklentilerinizi artık karşılamak istiyorsunuz. Ve dualarınız aslında kalbinizden yana. Yani kalbinizden geçirdiğiniz kişiyle alakalı bazı dualar yapıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Şimdi siz kendinizi insanlara nasıl göstermek isterseniz gösterin. İnsanlar algılayabildikleri kadarını algılıyorlar. Şimdi bir tane kadınla Şubat ayı girer girmez Şubat ayının ilk haftasında bir tartışmanız olacak sevgili Koç burçları. İlk başta bunu söylemek istiyorum. Siz gayet üsturuplusunuz. Kendi böyle güveninizi sarsacak ya da kendi düşüncelerinizin üstüne çıkacak herhangi bir durum yapmayacaksınız. Ama karşı taraf gördüğüm kadarıyla çok agresif. Çok aşırı agresif bir insanla bir tartışma yaşayacaksınız. Şimdi elinizi kolunuzu bağlayan bazı sebepler var sevgili Koç burçları, erkek ya da kadın takipçilerim hiç fark etmez. Bunlarla ilgili artık bu zincirlerinizden sıyrılma vaktiniz geldi. Zincirlerinizi kırma vaktiniz geldi ve geçiyor bile. Şimdi iki kişi arasında kalacaksınız. Bu Şubat ayı girer girmez birisini tercih edeceksiniz. Ama o tercih edeceğiniz kişi şu anda hayatınızdaki yeni olan kişi ya da hayatınıza yeni girecek olan kişi olabilir. Buraya çok dikkat edin sevgili arkadaşlarım. Çünkü bunu neden söylüyorum? Eskiye yönelik sizin gayet sıkıntılarınız olmuş. Eski aşkınızla alakalı ve aynı şeyleri tekrar yaşamamak için o kişiyi kesinlikle kabul etmeyeceksiniz. Aklınızda şu an itibariyle böyle bir fikir var sevgili dostlarım. Ve beni erkek takipçilerim izliyorlarsa maddi olarak yüzünüzün güleceği bir aydasınız sevgili Koç burcu erkekleri. O yüzden işlerinizi yaparken gayet rahat olun. Hiç strese girmeyin. Zaten bu işler çözülecek. Zamanı da gelmiş. O yüzden hiç strese girmenize gerek yok. Para konusunda da zaten önünüz açık. Ama bir erkek ve bir kadının desteği size çok büyük olacak sevgili Koç burcu erkekleri. Şu anda beni izleyen bayan koçlar, şunu söylemek istiyorum. Allah kolaylık versin sevgili arkadaşlarım. Bir erkekten bir iş haberi bekliyorsanız bu haberle ilgili bir temiz haberiniz var. Şubat ayı girer girmez. Ve kalbinizdeki, aklınızdaki kişiyle alakalı evet bir haber bekliyorsanız o haberin gelmesi de söz konusu. Evli, nişanlı ya da sevgilisi olan arkadaşlarım, sevgili koç burçları, hayatınızdaki kişiyle alakalı bazı soru işaretleri var.
Evliyseniz evet bazı şüpheli durumlar da var. Belki siz yaratıyorsunuz, belki karşı taraf gerçek şüphelenecek bir hareket yapıyor. Buna tabii ki ilerleyen fallarımızda bakmak isterim sevgili arkadaşlarım, sevgili koç burçları. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Şubat ayı maddi olarak 1, manevi olarak 2, sağlık olarak 3 size çok büyük getirileri var. Sevgili koç burçları, bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkartmayın sevgili arkadaşlarım. Şimdi boğalarla devam edelim mi? Sevgili boğa burçları, keyfinizi kaçıran bir erkekse sevgili boğalar. Şimdi şunu söylemek istiyorum sevgili boğa burçları. Evet, belki kendi yaptığınız hatalardan, belki karşı tarafın yaptığı hatalardan bir sekteye uğramış bir ilişki görüyorum. Buraya kadar eyvallah. Fakat bu kişi size koşa koşa gelecek bir vicdan azabıyla, bir özürle, bir telaşla. Bu erkek, bu sizin aklınızdaki, kalbinizdeki erkek şu anda çok zor durumda bir kere. Çok zor durumda. Yardıma muhtaç. Öyle söyleyeyim. Yardıma muhtaç arkadaşlar. Öylesi ya da böylesi yok. Ve siz ona bütün merhametinizle tekrar size her şey, bütün kötülükleri yapmasına rağmen siz ona yardım edeceksiniz. Bu da sizin vicdanınızın bence sadakasıdır ona karşı. Kesinlikle böyledir. Yoksa bu kadar yaşanmışlığa rağmen sizin yardım etmeyeceğinizi düşünüyordum. Fakat burada gördüğüm kart bana şunu gösteriyor. Ne olursa olsun gelsin. Zor durumdaysa ben her türlü yardım ederim diyen bir bayan görüyorum. Vallahi bravo size. Helal olsun diyorum. Şimdi sevgili boğa erkekleri, boğa kadınları, beklediğiniz haber bir kişiye aitse ve artık o haberin siz bugün yarın gelmesini bekliyorsanız evet size doğru koşan bir haber görüyorum. Bu haber gelecek, er ya da geç gelecek. Bunun sonu yok arkadaşlar, ötesi yok. O haber size gelecek. Ferahlıkla gelmesini dileyin. Kötü şeylerle değil, tamamen ferahlıkla şu Şubat ayında gelmesini dileyin sevgili boğa burçları. Şimdi sizi düşündüren bazı konularla alakalı bu ayın sonundan itibaren Şubat'ın ilk haftasına kadar o konuların üstüne gitme kararı almışsınız. Artık köşenize çekilmeyeceksiniz sevgili boğalar ve sizi rahatsız eden ne varsa üstüne gidip bu olayları kesinlikle çözmek istiyorsunuz. Siz belli bir hedef belirlemişsiniz, planınızı yapmışsınız, artık hayata geçirme zamanınız gelmiş. Ve o yüzden de korkmayışınız, cesur oluşunuz benim de hoşuma gitti açıkçası. Şimdi İş olarak, maddi olarak sevgili boğa erkekleri bir haber bekliyorsanız evet bu haber gelecek. Sizin yüzünüzü güldürecek. İlk başta onu söyleyeyim. Fakat sizi bırakan bir kişi gittiyse sevgili boğa erkekleri bu kişiyi çoktan beri bekliyorsanız ve hala beklemeye devam edeceksiniz. Bence sakın beklemeyin arkadaşlar. Çünkü bunu neden söylüyorum? Şu anda bulunduğunuz ortam sizin yapayalnız çıkmış. Ve o yüzden o giden kişi çoktan gitmiştir. Eğer bir haber de alamıyorsanız mümkün değil ki hayatına devam etmemesi, hayatına devam ediyordur. Ve o yüzden şunu söylemek istiyorum. Siz de en kısa zamanda aranızda tabii ki bir bağ yoksa eğer lütfen hayatınıza devam edin sevgili boğa erkekleri. Şimdi Şubat ayında aslında maddi olarak, para olarak evet beklentiler hep yüksek, yüksek arkadaşlar. Hep yüksek. Şimdi İkizler Burcu'na bakalım mı sevgili arkadaşlarım? <clears throat> Bakalım İkizler Burcu'nda. Vallahi İkizler Burcu güzel şeyler yaşayacak herhalde. Anladığım kadarıyla. Şimdi Şubat ayı girer girmez 3 tane olay yaşayacaksınız. Bakın biri başında, biri ortasında, biri sonunda. Sevgili ikizler. Bunu neden söylüyorum? Çünkü haksız yere suçlanmışsınız. Belki haksız yere bir işten çıkartılmışsınız. Haksız yere bir iftiraya uğramış olabilirsiniz. Kendinizi savunurken evet biraz ses tonunuz yükseliyor olabilir. Ama tamamen bu kendinizi karşı tarafa açıklama adına yaptığınız şeyler. İçinizde hiçbir art niyet, kötü niyet yok. Bunu biliyorum ama bu üç olay, bu aydınlatmanız gereken, sizin merak ettiğiniz 3 şey Şubat ayında üçü birden gerçekleşecek. Yani siz sonunda meraklarınızı gideriyorsunuz sevgili ikizler. Şimdi uzaktan gelecek olan bir misafir, bunu uzun zamandan beri bekliyorsunuz bu kişiyi. Bu beklediğiniz kişi bulunduğu ortamda bazı sıkıntılı anlar yaşamış. Bu sıkıntılı anlardan kurtulmak için tekrar sizin bulunduğunuz yere geri dönmeye hazırlanıyor. Bu bir erkek. İlk başta bunu söyleyeyim. Bu erkek evet sanki bulunduğu yeri yadırgamış, yani alışamamış. Alışamadığı için tasını tarağını toplamış, geri geliyor arkadaşlar. Şubat'ta da kesin ve net dönüşü var. Evli olan ya da nişanlı olan, sevgilisi olan arkadaşlarım, evet eşiniz, sevdiğiniz kişi dışarıda çalışıyorsa bu kişinin geriye dönüşü var arkadaşlar. Biraz da yüzünüz sizin gülsün. Eşiniz yanında, sevgiliniz, nişanlınız yanınızda olsun arkadaşlar. Şimdi birisine bir haber göndermek istiyorsunuz. Tereddüttesiniz. Korkularınız var. Acabalarınız var sevgili ikizler. Şimdi çok da umursamıyorsunuz aslında. Gerçekten. Bazen böyle umursamış gibi duruyorsunuz ama çok da umursamıyorsunuz. Aman olmasa da olur, aman falan diyorsunuz. Ama Şubat ayında Çok şaşıracağınız bir şey olacak sevgili ikizler ve bir erkek tarafından. Şimdi erkek takipçilerimi izliyorlarsa da sevgili ikizler bir iş konusunda bir erkekten yardım görebilirsiniz. Sevgili ikizler kadınları bir erkekten de o beklediğiniz haber ansızın gelebilir. Yani aslında beklentileriniz hep yükseldikçe o güzel şeyler de sizi bulacak. Yani anlatmak istediğim o. Hani enerjiniz yükseldikçe o güzel şeyler de sizi bulacak sevgili arkadaşlarım. Ve dünya kartımız. Şimdi bu dünya kartı her şeyin etrafında dönen, döndüğünü zanneden bir insan tipi var. Bu sizin karşınıza çıkmış. Bugüne kadar hep yanınızdaymış ama şu saatten sonra hep karşınızda olmayı tercih edecek. Bu kişi Şubat ayında size bir zarara uğratacak. Manevi olarak, maddi olarak demiyorum, manevi olarak sizi bir zarara uğratacak. Çünkü sizinle uğraşacak bir insan görüyorum. Bu insan fazla uzak değil, çok yakınınızda yaşıyor ve size çok yakın birisi. Ben bunu söyleyeyim arkadaşlar, işlerinizde de ama sizin de bir aslan gibi kükremeniz var. Kükrediğinizde herkesi korkutursunuz. Ben gerçekten ikizler burçlarını severim. Eşim de ikizler burcu ayrıca. Sevgili arkadaşlarım. Şimdi bakalım Yengeç burcunda neler oluyor? Şubat ayında neler olacak? Evet. <clears throat> Ay yengeçler var ya. Vay vay vay. Yengeçler, sevgili yengeç burçları. Güzel, güzel çıktı. Şimdi maddi olarak rahatlayacağınız en güzel aylardan birisindesiniz. İlk başta bunu söyleyeyim. Sevgili yengeç burçları. Bütün oklar size çevrilse de çevrilsin. Sizin herkese her zaman verecek olan bir cevabınız var. Verilecek olan bir cevabınız var. Hiç kimseden korkmuyorsunuz. Hiç kimseden de bugüne kadar korkmamışsınız. Ve sizin en çok sevilen huyunuz bu. Yalnız haklı da olsanız, haklı da haksız da olsanız hemen parlamayın arkadaşlar. Hani birisi bir şey söylediği zaman böyle suçsuzken suçlu durumuna düşersiniz. Hemen parlamayın. İlk başta dinleyin. Ondan sonra parlayacaksanız parlayın. Şimdi bebek haberi bekleyen sevgili yengeç burçları, sevgili erkek takipçileri. Bu haber size gelecek inşallah Allah'ın izniyle. Şimdi hemen size gözünüz aydın diyorum. Eğer mahkeme ile ilgili beklediğiniz birisi varsa haksız yere, bakın tekrar altını çiziyorum. Haksız yere ya da yanlış bir anlaşılmadan dolayı içeri girdiyse evet bu kişiler yüzünüzü güldürecek. Tabii ki çok ağır ceza yiyen arkadaşlarımdan kesinlikle bahsetmiyorum. Onu söyleyeyim.
Aşkın şerbetini o kadar güzel içiyorsunuz ki bazen aranıza kayınvalide görümce faktörü girse de sevgili yengeç burçları, bazen elti faktörü girse de artık birçok şeyi siz kendi kafanızda halletmişsiniz. Çok umursamıyorsunuz ama her zaman ilişkinize müdahale eden insanlar olacak. Bunu hiç aklınızdan çıkartmayın. Siz de bundan sonra vurdum duymazlığa getirin. Bunu yaparsanız eğer daha çok mutlu olursunuz sevgili yengeç burçları. Dileğinizle, isteğinizle alakalı Şubat ayında gerçekleşmesi muhtemelen arkadaşlar, muhtemelen diyorum, gerçekleşmesi güzel bir dileğiniz var, isteğiniz var. Bu dilekle ilgili çok güzel bir haberiniz var. İlk başta sevgili yengeç burçları, İnşallah kalbinizden geçirdiğiniz her şey, bütün burçlar için söylüyorum, şu Şubat ayında sizleri bulur. Bana da haberlerini verirsiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi sevgili aslan burçları. Sevgili aslanlar. Evet, Şubat ayında ilk gördüğüm kadarıyla sevgili arkadaşlarım bir tartışmanın, bir kavganın içinde kendinizi bulacaksınız. Tam 5 kişisiniz arkadaşlar. 5 kişi olacaksınız orada. Dışarıda ya da bir evin içinde hiç fark etmiyor. Siz Şubat'ın 7'si, yani ilk haftası geçtikten sonra böyle bir tartışmaya hazır olun ilk başta. Sevgili aslan burçları, evet sakin görünüp gerçekten sinirlenince, öfkelenince gözünüz hiçbir şey görmüyor. İlk başta bunu söylemek istiyorum. Fakat aslında oradaki bu kavga eden kişilerin, tartışacak olan kişilerin hepsinin haklı bir sebebi var, biliyor musunuz? Ve bu dediğimi hiçbir zaman unutmayın. Oradakilerin hepsinin haklı bir sebebi var. Sanki bir kişi herkesi birbirine düşürmüş. Ve bu da çıkacak. Şimdi işlerinizde, ilişkilerinizde sevgili aslanlar, kara kedi gibi ortada dolaşan bir insan var. Bu kara kediyi ne yaparsanız yapın hayatınızdan uzaklaştıramıyorsunuz. Çünkü size çok yakın birisi. Yani atsan atılmaz, satsan satılmaz diyorlar ya. Aynen öyle sevgili aslanlar. Sevgili aslan erkekleri, şimdi şunu söylemek istiyorum. Birisine bir haber göndermek istiyorsunuz. Eksiniz ya da platoniğinizdir ve hala bekliyorsunuz. Neden beklediğinizi sormak isterim. Bu bir. Yani bence adım atmanız gerekiyor artık. Özellikle platonik aşk yaşıyorsanız bence adım atmalısınız. Çünkü karşı tarafın vereceği cevap sizi korkutmamalı bence. Sevgili bayan aslanlar. Bakın çok güzel bir kart. Neden böyle söylüyorum? Artık o içinizi sıkan pencereler, o pencerelerin perdeleri aralanıyor. Artık o kafayı dışarı çıkartma zamanınız gelmiş. Kabuğunuzdan sıyrılın ve bu ayda da Şubat ayı girer girmez çok güzel yeniliklere açık olacaksınız. İlk bunu kendinizle başlayıp daha sonra etrafınızdaki kişileri de aynı şeyi yaparak hayatınızı renklendirmeye başlayacaksınız sevgili aslanlar. Çünkü monotonluktan sıkılmışsınız. Gerçekten sıkılmışsınız. Ve bir evlilik teklifi bekleyen aslan burçları, Erkek ya da kadın artık fark etmiyor biliyorsunuz. Kadınlar da erkeklere evlilik teklifi ediyor arkadaşlar. Bir evlilik teklifi bekliyorsanız bu evlilik teklifiyle alakalı çok güzel haberleriniz var. Ve gerçekten de sizin içinize doğuyordur. Bana işte şu gün ya da şu ay benim doğum günüm. 14 Şubat'ta biliyorsunuz ki Sevgililer Günü var orada. Vallahi %90'dır evlilik teklifi almanız. Ben size söyleyeyim yani, demedi demeyin sonra. Güzel şeyler yaşayacaksınız sevgili aslanlar. Şimdi sevgili Başak Burçları, canlarım. Ay size bir şey söyleyeyim mi? Hep böyle rüyalarda şu tarotlarla, kahvelerle, baklalarla böyle rüyalarıma giriyorlar, giriyorlar, giriyorlar. Bazen siz takipçilerimin yüzünü bile görüyorum. İnanır mısınız? Belki çoğunuz inanmayacaksınız ama muhabbet ettiğim, sohbet ettiğim ya da cevap verdiğim o bütün takipçilerimin hemen hemen böyle simasını görüyorum. Çok ilginçtir. Yani sizin bana etkiniz çok büyük. Öyle söyleyeyim. Şimdi sevgili Başak Burçları. <clears throat> Şimdi sevgili Başaklar, etrafınızda size sihir yapıldığına inanıyorsanız ve gerçekten sizin üzerinizde yıldızınız mı düşük bilmiyorum. Ya da buna benzer şeyler yapıldı mı? Yapıldı gibi duruyor. En kısa sürede üstünüze kendi yazdığınız, kimseye güvenmeyin, inanmayın. Bir sürü dolandırıcı var arkadaşlar. İlk başta bunu söyleyeyim. Kendi yazdığınız dualarla kendinizi koruma altına alın. Bir sürü çok güzel etkili dualar var Kur'an-ı Kerim'de. Onları açın ve üzerinize kendi el yazınızda yazın ve taşımaya başlayın. Sihir kendinde sihir ve işlerim yolunda gitmiyor. Hiçbir istediğim olmuyor, ilişkilerim yolunda gitmiyor diyen arkadaşlarım, evet üstünüze bir sihir olması durumu var. Bazınızın yıldızı düşüktür, bazınızda da sihir vardır arkadaşlar. Tabii ki buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bazen insanları çok zor durumda bırakıyor. Yalnız Şubat ayında sevgili Başak Burçları alacağınız en güzel haberlerden bir tanesi bir erkekten. Babanızdır ya da sizden büyük bir abinizdir. Kadın ya da erkek takipçilerim hiç fark etmez. Aslında size bir şey teslim edecek. Bakın hiçbir kardeşinizin haberi olmadan sizin üstünüze bir ev, bir araba ya da bir arsa geçirebilir. Bunu yapabilir. Çünkü neden? Sizin onu ölene kadar bakacağınızı biliyor. Sizin vicdanınıza, sizin merhametinize inandığı için, sizin ona sonuna kadar bakacağınıza inandığı için sizin üstünüze böyle bir tapu verebilir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Şimdi çok dua eden insanlar var etrafınızda ve siz de çok dua ediyorsunuz. Yalnız bir kişinin sizin üzerindeki duası çok etkili. Yani o kişi size, evet çözülmeyen işiniz varsa bile o kişi size dua ettiği zaman bütün her şeyiniz çözülüyor. Sevgili Başak Burçları. Şimdi bu ayda da duaların gücüyle işiniz rast gidecek. İlk başta onu söyleyeyim.
Ve işinizde sorun yaşıyorsanız bir kere bunlar düzelecek. Ev değişikliği yapmak istiyorsanız istediğiniz ev değişikliğini yapacaksınız sevgili Başaklar. Bu ev değişikliği olduktan sonra eğer yalnız iseniz bir de sizin burcunuza yakın, bakın ya terazi ya da aslan burcu birisiyle tanışırsanız sevgili Başak burçları ve o sizin evleneceğiniz kişi olabilir eğer yalnızsanız sevgili arkadaşlarım. Şimdi canlarım, hepinizi öpüyorum. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce size anlatmaya çalıştım Şubat ayında bu 6 burcumuz için. 6 burcumuzda da bakacağız arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sizin sayenizde ilerliyoruz. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Cani gönülden diliyorum bunu. Allah razı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.